Hıkıng X dokuz cihazlarda cihazımızın telefon şifresini unuttuğumuzda nasıl açılacağını veya nasıl okutacağımızı göstereceğim. Bu cihazlar M T K, M T K altmış biri alıyoruz arkadaşlar. M T K altmış iki altmış bir alıyoruz bot bölümünden. Reset bölümüne geliyoruz. Ee, burada Reset Codes var. Read Codes. İster buradan okutuyoruz, ister e, Reset All Settings yapıyoruz. Yani komple sıfırlıyoruz. Ee, biz şimdi bu cihazımızı okutacağız. Ee, cihazı kapalı vaziyette U S B kabloyu takıyoruz Read Codes dedikten sonra. Şu anda cihazımızın kodunu okumaya çalışıyor arkadaşlar. Hıkıng X dokuz cihazımız bu arada M T K tabanlı. Ee, bu cihazların e, bazı modelleri Spreadtrum. Onu da Spreadtrum bölümünden yapıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi cihazımızın kodunu okudu. İki tane kod girmişler. on dört kırk dört sıfır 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 yedi. Yani bu iki kodu da deneyebiliriz. Read Codes diyor ve okutuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodumuzu okudu. Yani cihazımızı sıfırlamamıza gerek yok. Yani bilgilerimiz kaybolmaz, rehberimiz. Bunu biz C S T O L ile yaptık. Ee, siz e, Dragon Crack ile de deneyebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar tekrar gösterelim ne işlem yaptığımızı. altmış iki altmış bir botu seçiyoruz service bölümünden. Daha sonra e, reset kodu bölümüne geliyoruz. İster e, Read Codes diyoruz. İster Reset All Settings yani komple sıfırla diyoruz. Hıkıng X dokuz cihazlarda e, bu şekil yapıyoruz arkadaşlar e, şifremizi. Kolay gelsin.